Arkadaşlar, bugün size bir sihirbazlık numarası daha göstereceğim. Bunun için bir bardak, bir demir para. Ellerimi de göstereyim. Bakın. Boş. Kollarımı da göstereyim.
Birkaç sütü eksik yani. O da var mı acaba içeride kendisi?
Bakın. Boş.
Sen iç yavrum. Al İlyas'a.
Şimdi
İlyas.
bu demir parayı bunun içine sokacağım.
Ama ben Salih'e söyledim. Ya Salih ya Muzaffer seni götürecekler fizik tedaviye.
Bakın. İçine girdi. Bakın, elimde boş.
Al git. Bırak ondan uğraşmayı da ye sen.
Kolumda da yok. Bakın.
Ben hakikaten anlamıyorum. Ya daha düne kadar ekmek alacak paramız yoktu. Sofra kurmalar,
Bakın, içine girdi. Şimdi ben size nasıl yapıldığını göstereceğim. <clears throat> Bu kolumdaydı. Kolumu gösterirken şöyle bunu aşağı ittirdim. <clears throat> Sonra bunu açtım.
Gizli gizli fısır fısır konuşmalar.
Elimi falan gösterdim. Sonra bunu kapatırken ikisini aldım. Birisini üstte şöyle sol elimle üstte tuttuğum için parayı sol elime aldım. Böyleydi.
Salih'in bu ara
<coughs> Sonra onu da kapattım. Şöyle tutuyordum.
çalışıyormuş.
Şöyle tutuyordum. Sonra böyle vururken böyle düşürdüm. Sonra bunu da hemen aşağı attım.
Hosteslik yapıyor,
Sonra böyle oldu. Böyle gösterdim. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.